Yani her zamanda, bu zamanda da bu sınanmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Mesela kendi namımı ifade edeyim, kusura bakma sözünü almış gibi olmasın.
Estağfurullah. Buyurun.
Mesela yani nifak dediğimiz işte ikircikli tavır tutum alma meselesi. Yani en organize yapı olarak yani insanların dünyasında devlet. Mesela özellikle devletle olan ilişkiler noktasında bugünün insanların bu imtihanının devam ediyor olduğunu düşünüyorum burada belirtilen.
Hı.
Çünkü baksan devlet de nedir? Ödül veriyor, ceza veriyor.
Ceza veriyor. Güç.
Evet. Normalde nedir? Devletin hukuk devleti olması ve bunu bütün vatandaşlarına eşit davranması, herkese hak ettiği şeyi vermesi ve hiç kimseye yani bir ideoloji dayatmaması, bir fikir, bir tarz dayatmaması, ona göre seni işte ödüllendiririm veya cezalandırırım diye bir tutuma girmemesi, nötr olması gerekiyor. Yani o hani iman ve ameli salih alanı kişilerin bu dünyadaki imtihanı. Orada devlet yani kimlik dayatamaz o noktada. Ama devletlerin veya devlet denilen kurumu ele geçiren unsurların bu ülkede de yaşanıyor, başka coğrafyalarda hakeza. Böyle olmak yerine kendilerinin kafasındaki bir şeyi, düşünceyi, ideolojiyi veya inanışı herkese veya yaşama tarzını herkese dayatma gibi bir tutum içerisine hani girdiklerini görüyoruz. Ona göre de kabul etme etmemeye göre de eşit davranmak yerine, hukuka göre adil davranmak yerine yetersizsen de, diyelim ki belli bir işi alacaksın, kriterler sana yetersizsen de benim dediğime evet diyorsan seni alır ödüllendiririm. Hakikaten ehliyet sahibiysen de ama benim dediğim gibi düşünmüyorsan seni almayarak cezalandırırım mesela.
Gibi düşünmüyorsan.
Veya almışım bu defa senin böyle olmadığını görürüm, atarım seni işten filan. Mesela işte ihtilal şartları, 28 Şubat şartları misal veya farklı farklı dönemlerdeki şeyleri düşünelim. Ki Bediüzzaman bu noktada hani siyaset kalbi ıslah etmez. Hani mümin yapmaz insanları, ne yapar en fazla? Kafiri mesela mümin yapmaz, münafık yapar diyor. Şimdi devlet Diyelim ki din dışı ama ideolojik olarak davranan belli güçlerin kontrolündeyse bu defa Allah'ın yolunda gitme azmi gösterirsen seni cezalandırırım, benim yolumda gidersen ödüllendiririm şeklinde bir tavır geliştirebiliyor. Veya diyelim ki dindarane temayülü olanlar daha galipse ama devletin rolünün ne olması gerektiği noktasında doğru, adil kriterlere sahip değilse bu defa yani bu şey bizden deyip hani ehliyetsiz de olsa ödüllendirme, bizden değil diye ehliyetli de olsa mahrum bırakma gibi tutumlara girebiliyorlar. Ne oluyorsunuz? Yani bu şekilde nifakı besliyorsunuz.
Evet. Bir öyle bir öyle oluyor insanlar.
Evet. Veya insanlar hani bu noktada o nifak denilen şeyin bu zamandaki sınanmasını neyle yaşıyor? Özellikle devlet üzerinden yaşıyorlar. Ben böyle görüyorum şahsen Akif. Çünkü rızkı veren Allah'tır. Hayır da şer de yani Allah'tan gelir. Allah dilemedikçe hiç kimse üzerimizde ne bir fayda yaratmaya ne de bir zarar üretmeye muktedirdir. Diyebilirsek o zaman yerini, hukukunu, görevini bilmeyen, kötüye kullanan bir devlet gücü karşısında böyle savrulma, eğilme, yamulma hali yaşamayız.
Abi çok güzel bir noktaya getirdiniz. Bu tam Bediüzzaman'ın bir ifadesi de suremizle ilgili ya.
Evet.
Yani siyasetteki değişmeler dolayısıyla dininden haf edenin dindeki hissesi Beytül Ankebut gibi zayıf düşmüş cehalettir.
Evet. Beytül Ankebut, değil mi?
Onu korkutur, telaşa düşürtür.
Evet. Evet. Evet.
Yani o ikircikli tavıra düşüyorsanız bir güç karşısında, bir siyaset karşısında aslında işte Beytül Ankebut gibi Ankebut suresinde tam o zayıflığa işaret eden bir şey.
Evet. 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 Tam da Ankebut suresinde söz edilen. Evet. Evet.
Demek ki söylediğinizi teyiden o alan demek ki çok
Evet. Evet. Demek ki Bediüzzaman o tutumla orada gördüğü o inkılabı siyasi cihetinden, o dininden hafifeden adam tutumda o zayıflığı demek gördü ve bu suredeki baştan sona dedin ya, hep burada sınanma meselesi ve zayıfsan çözülüyorsun.
sarsılmaya müsait. Hmm. Evet. Evet. Çözülüyor.
Yani yok iman sağlam bir şekilde kalbe yerleşmişse, imanın gerektirdiği muhakemeyle bakabiliyorsan olaylara, o zaman hal, ahlak ve davranış, o sınanma anlarında Sağlam bir şekilde devam ediyor. Hayır, orada kalpte imanın kalpte yerleşmesinde bir problem varsa, sapasağlam kökleşmemişse, muhakeme buna göre şey oluşmamışsa, dışarıdan gelen etkiler, Allah'ın müsaade ettiği işte o sınanma sebebiyle Allah'ın o etkiler defa şey, evet, rüzgarın önündeki yaprak gibi oluyoruz bu defa, Allah korusun.
Sınanma sebepleri yaprak gibi savuruyor bu sefer. Allah muhafaza etsin diyelim.